Merhaba, hoş geldin. Umarım iyisindir. Seninle birlikte Hız Yayınları 6. Sınıf Matematik Soru Bankası'nı çözmeye, öğrenmeye, gelişmeye, pekiştirmeye devam ediyoruz. Hazırsan hemen başlayalım. Aşağıda bir veri seti gösterilmiştir. Buna göre bu veri setinin kök yaprak gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kök yaprak gösterimi dediğimiz şey veri gruplarını düzenlemek ve görselleştirmek için kullanılan bir yöntemdir. Şimdi burada kök dediğimiz şey verilerin birler basamağı dışındaki kısmını temsil eder. Şimdi o zaman birler basamağını da yaprak kısmı temsil eder. Gel bakalım burada 18, 14, 27, 21, 23, 8, 30 diye verilmiş ya. Bunları bir küçükten büyüğe yazalım seninle. Şimdi en küçüğü hangisi? En küçüğü 8. Bak 8'i yazdım. Şimdi yazdığımı direkt siliyorum, tamam mı? Daha sonra ne var? 14 var. 14'ü yazacağım. Tamam, 14'ü yazdım. Daha sonra ne var 14'ten sonra? 18 var. 18'i yazıyorum. Tamam. Sonra 21 var. Sonra 23 var. Daha sonra 27 var. En sonda 30 var. Tamam, küçükten büyüğe yazdım. Şimdi buradaki kök kısmı birler basamağı dışındaki kısım ya. O zaman mesela 8'de kök kısmı ne olacak? 0 olacak. Çünkü birler basamağı dışında bir şey verilmemiş ki. O zaman kök kısmında 0 olan seçeneği bir bulmam lazım. Mesela bak B seçeneği olabilir. C seçeneği olabilir. Tamam, A ve D olma şansı yok. Sonra birler basamağı dışında bak şurada ne var? 1 var. 1 var. Ha, o zaman bir de kök kısmında 1 olması gerekiyor. Tamam, her ikisinde de 1 var. Tamam. Daha sonra ne olması gerekiyor bir de? 2, 2, 2 ve 3. He, demek ki 2 ve 3 olması gerekiyor. O zaman doğru cevabın C olduğunu artık söyleyebilirim. Yaprak kısmına geldiğimizde bak şimdi birler basamağında 8 var. Bak 8 var. Daha sonra işte şurada birler basamağında 4 ve 8 var. Evet bak 4 ve 8 var, görüyorum. Sonra birler basamağında 1, 3, 7. Bak 1, 3, 7 eşleşiyor. Burada birler basamağında 0, burada birler basamağında 0 diyebiliriz. Ya bak işin özeti ne biliyor musun? Bu kök yaprak modeli olduğunda yaprak kısmı dediğimiz şu sağdaki kısım birler basamağından geliyor. Tamam mı? Eğer birler basamağından yazdım ya, kök kısmı da artık o birler basamağının dışındaki kısım olmuş oluyor. Bu şekilde. Ha mesela birler basamağından başka bir şey yoksa da o zaman kök kısmına 0 yazıyorsun. Buna da dikkat.
Bir güvenlik şirketinde çalışan görevlilerin bir yaz sezonundaki toplam çalışma saatlerine ait kök yaprak gösterimi aşağıda verilmiştir. Şimdi bak, kök kısmı sola, yaprak kısmı sağa yazılıyor. Buradaki yaprak kısmı birler basamağını temsil ediyor aslında. Kök kısmı da birler basamağının dışındaki kısmı temsil ediyor. Buna göre bu görevlilerin çalışma saatlerini gösteren veri seti aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi bak, kök kısmında 9, yaprak kısmında 9 varsa bir kere burada kesinlikle 99 vardır. Şimdi 99 olanlar hangileri? C ve D. Daha sonra 28 ile başlıyor, sonra 0, 1, 4, 4. Bu ne demek biliyor musun? 28'in yanına 0 yazacaksın, 28'in yanına 1 yazacaksın, 28'in yanına 4 yazacaksın, 28'in yanına 4 yazacaksın. Yani ne olacak? 280, 281, 284, 284. Nerede var bak bu? 280, 280, 281, 281, 284, 284, 284, 284. Burada şu an eleme yapmadık. Ancak devam ediyorum. 29'lu olanı yazacağım. 29'u yazdım kök kısmında. Sonra birler basamağı 2, 2 ve 7 olacak. Bak 29'a 2, 292, 29'a 2, 292, 29'a 7, 297. O zaman 292, 292, 297. Bak burada da eleme yapamadım. Sona geldim. Artık düğüm çözülüyor. 32'yi yazdım kök kısmından ve yaprak kısmı, birler basamağı kısmı 3'ü yazdım. Ne oldu? 323 oldu. 323 nerede var? Bak C'de var. Doğru cevap burada C seçeneği olmalı. Bir giyim mağazasında bir yılda kategorilerine göre satılan ürün sayıları aşağıda verilmiştir. Buna göre bu mağazada satılan ürün sayılarına ait kök yaprak gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şıkta da görüyorsun kök sola yazılmış, yaprak sağa yazılmış. Şimdi birler basamağında yaprak ile hani yaprak kısmında birler basamaklarını gösteriyoruz. Kök kısmında da birler basamağının dışındaki kısmı gösteriyoruz. Mesela tüm şıkları incelediğimde 17'ye 8 de başlamış. 178 var mı burada? Var. O zaman hemen şunu işaretledim. Tamam. Daha sonra 19'la kök kısmı 19'la devam etmiş. 19'un yanında ne var? 0 var, 2 var, 3 var, 4 var, 8 var. Eşleştirelim. 190 var mı burada? Var. Tamam. 192 var mı burada? Bakıyorum 192 nerede? Burada. 193 var mı? 193 burada. 194 var mı? 194 burada. 198 var mı? Evet burada. Zaten bu seçenekler hepsinde var hocam. Evet var. Yani hani bu söylediklerimde bak A'da da B'de de C'de de D'de de var. Niye işaretlediniz? Yani eleme yapmam lazım. Ya küçükten büyüğe bunları tek tek yazacağım. Yazabilirim bu arada ama uzun sürmesin diye. Hani bir Kısa çözüm de olsun diye böyle bir şey yapıyorum. Şimdi devam ediyorum burada. 20 olduğunda kök yanına ne gelecek? Şimdi 20'nin yanına 0 geldiğinde 200. Bak 200 var. 20'nin yanına 3 geldiğinde, yani kök 20 iken yaprak 3 olduğunda 203. Şimdi 203 nerede? 203 burada. Şu an A'dan gidiyorum. Sonra 206, 206, 206 burada. Sonra bir daha 206 var. O da burada. Sonra 207. Evet, 207 burada. Sonra da 209. 209 nerede? O da burada. Bak şu an A'nın sağladığını gördüm. Tamam mı? 0, 3, 6, 6, 7, 9. Yani B'yi eledim. C'de o olmayacak. Çünkü 3 ile başlamış. C'yi de eledim. 0, 3, 6, 6, 7, 9 hala D'de olabilir. Sonra devam ediyorum. Bak burada D olmama şansı var şimdi. <laughs> Neden? Çünkü kök kısmında 21 var A'nın. D'nin yok. Ha, o zaman burada 21'li bir şey var mı diye bakıyorum. Evet var. Mesela ne var burada? 211 var değil mi? Bak 211. Ha, şimdi 21'e 1 bak yakaladım burada. Evet oluyor. Ama burada hiç 21 kök kısmı 21 olan yok. O yüzden bu olamaz. Yine devam edelim. Mesela 211, 215, 215. Evet eşleşti. Sonra kök kısmı 24, yaprak kısmı 0, 240 demek bu. 240, 241, 249 tam olarak A seçeneğindeki gibi gösterebiliriz. Burada yani özellikle o verilenlerde neresi yaprak kısmı olacak, neresi kök kısmı olacak bilirsen rahat edersin. Yaprak kısmı dediğimiz şey birler basamağı, kök kısmı dediğimiz şey birler basamağı dışındaki yer. Böyle bir gösterimde olduğunu bilmen gerekiyor. Bir veri setindeki toplam 10 veri kök yaprak gösterimiyle ifade edildiğinde kök kısmında 4 farklı sayı olduğu görülmüştür. Buna göre bu veri seti aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi kök yaprakla gösterdiğimizde şöyle bir şey oluyor aslında. Biz sola kökü yazıyoruz. Sağa da yaprak kısmını yazıyoruz. Ve yaprak kısmında birler basamağı oluyor. Kök kısmında birler basamağı dışındaki kısım oluyor. Şimdi biz diyoruz ki kök kısmında 4 farklı sayı olsun. Şimdi kök kısmında 4 farklı sayı olacaksa ben buna göre bakıyorum şimdi. 4, 5, 5, 5, 6, 7, 7, 7, 7. Tamam, yani burada gerçekten öyle oluyor. Yani çünkü bak kök kısmında ne yazacağım? 4'ü yazacağım. Sonra 5'i yazacağım. Sonra 6'yı yazacağım. Sonra 7'yi yazacağım. Kök kısmında 4 tane var mı? Var. Peki 10 tane veri var mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Olmadı. Yani o zaman bu A seçeneği olamıyor. A seçeneği olamıyor. Biz A'ya eksiği koyalım. Sonra devam ediyorum. O zaman mesela B seçeneği de olamıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Orada da 9 veri var. B'yi de eledim direkt. Şimdi geleyim diğerlerine. C'de mesela ne var? Bakıyorum yani şimdi. 4, 5, 5, 5, 6, 7, 7, 7, 7, 1. Şimdi bak. Orada şöyle bir şey oluyor. 4'ü yazdın, tamam mı? 5'i yazdın, 6'yı yazdın, 7'yi yazdın, bir de 10'u yazmak zorundasın. Ne oldu? 5 tane kök kısmı oldu. O zaman bu da olmuyor. Bunu da eledik. Son olarak D'ye geldik. Şimdi D'ye bakalım. Bak 4, tamam 4'ü yazdım kök kısmına. Sonra 5, 5'i yazdım. Sonra 7, 7'yi yazdım. Sonra da 10. 10'u yazdım. 10 tane de veri var mı? Var. Hatta artık diğerlerini de yazalım. Yaprak kısmını yazalım. Burada 4'ün yanında 6, 5'in yanında 0, 0, 3, sonra 7'nin yanında 1, 6, 8, 9, 10'un yanında ne olması gerekiyor? 6 ve 7. Bak bu şekilde göstermiş olduk. Doğru cevabımız burada D seçeneği olmalı. Aşağıda bir tenis kursuna kayıtlı tüm kişilerin yaşlarına ait verilerin kök yaprak gösterimi verilmiştir. Buna göre bu tenis kursuna kayıtlı kişi sayısı kaçtır? Şimdi burada kök kısmı birler basamağı dışındaki kısmı ifade ediyor. Yaprak kısmı da birler basamağını ifade ediyor. Şimdi kök kısmı sıfırsa birler basamağı 7, 7, 7, 8, 8, 9 verilmiş ya burada. Yani burada hepsi böyle bir veri aslında. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane veri vardır diyebilirsin. Yani yaprak kısmından rahatlıkla sayabilirsin aslında kaç veri olduğunu. Doğru cevap B seçeneği olur. Yaprak kısmında birler basamağı olan kısım yazılıyor. Kök kısmında ise birler basamağı dışındaki kısım yazılıyor. Eğer birler basamağı dışındaki kısım verilmediyse o zaman 0 yazıyoruz kök kısmına. Tamam. Aşağıda bir spor kulübünün farklı branşlardaki sporcu sayılarına ait verilerin kök yaprak gösterimi verilmiştir. Buna göre bu kulüpte iki farklı branştaki sporcu sayıları farkı en fazla kaçtır denilmiş. Ya şimdi şöyle, kök yaprakta yaprak kısmı birler basamağını, kök kısmı birler basamağı dışındaki kısmı gösteriyor. Şimdi o zaman şöyle yazacağım ben verileri. Mesela 24, mesela 26, 26, aralara virgül koyalım hatta. Sonra 30, 30, 33, 37. Sonra bak şöyle kök kısmı 5 mesela, yaprak kısmı 7. O zaman ne oluyor? 57 oluyor mesela. Daha sonra ne oluyor? 58. Şimdi bunlar farklı branştaki sporcu sayıları aslında. Şimdi fark en fazla olması için en büyükle en küçük arasındaki farkı almamız gerekecek. 58'den o zaman 24'ü çıkarırsak 8'den 4 çıktı 4, 5'ten 2 çıktı 3, 34 yapar. Doğru cevap A seçeneğidir. Hız Kırtasiye'de 10 gün boyunca satılan günlük kareli defter sayılarının oluşturduğu veri seti aşağıda kök yaprak gösterimi ile ifade edilmiştir. Buna göre Hız Kırtasiye'de 10 günde satılan toplam kareli defter sayısı kaçtır denilmiş. Şimdi yaprak kısmı birler basamağını ifade ediyor. Kök kısmı birler basamağı dışındakini ifade ediyor. Eğer kök kısmında 0 varsa sadece bir basamaklı bir sayı olduğunu söyleyebiliriz aslında. Demek ki burada 7 var, tamam. Daha sonra mesela bak 1, 5 ne yapıyor? 15 yapıyor. O zaman direkt şöyle yazabilirim. 7, 15, 16, 18, 19, 19. Sonra bak 3 ile 3, 0, 3 ile 2, 32, 3 ile 5, 35, 3 ile 7, 3 ile 7, 37. Bunları da yazayım. 30, 32, 35 ve 37. Şimdi tabii burada toplamını bulmamız istenmiş. Toplamını nasıl bulacağız hocam? Kolay toplananları toplayalım mesela. 35, 15 daha ne yapıyor? 50. 30 daha 80. Bak hemen gözüme kestirdim kolayları, gördün. Sonra 18, 32 ne yapıyor? 50. Tamam. 50, 37 ne yapıyor? 87. Harika. Tamam. 16, 7, 23 yapıyor. 19, 19 daha. Şimdi 20 olsa mesela 20, 20 daha 40 yapıyor ya. 19, 19 daha o zaman 38. Şimdi bunları toplayalım. 7, 3 daha 10, 8 daha 18'in 8'i, elde 1 var. Sonra 8, 2 daha 10, 8 daha 18, bir elde 19, 3 de burada var. Ne yaptı? 22 yaptı. Yani 228'dir toplamı diyebilirim. Doğru cevap D seçeneğidir.
Bir gruptaki kişilere bir saatte kaç adım attıkları sorulmuş ve elde edilen verilere ait kök yaprak gösterimi aşağıda verilmiştir. Şimdi kök yaprak gösteriminde yaprak kısmı birler basamağının, kök kısmı birler basamağı dışındaki kısmı ifade etmek için var. Buna göre bu grup için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi 608 adım atan kişi yoktur. Yoktur. Neden? Çünkü kök kısmı 60, yaprak kısmı 8 olan, yani 60'a 8 var mı? Yok. Doğru yani bu. Sonra 944 adım atan 3 kişi vardır denilmiş. Evet bak kök kısmı 94, yaprak kısmı 4, 4, 4, 944 olan o zaman 3 kişi vardır. Doğrudur. En fazla adım atan kişi 947 atmıştır. Evet 947, çünkü bak kök kısmı 94, sonra yaprak kısmı 7, 947 doğrudur. Yanlışı bulduk o zaman. Doğru cevap Denizli. Yine de bakalım. En az adım atan kişi 527 adım atmıştır deniliyor. En az adım atan bak 27 kök kısmı var. Yaprak kısmı 5, 275 olmalıydı. Bu yanlış verilmiş. Doğru cevap Denizli. Aşağıda bir veri seti gösterilmiştir. Bu veri setinin kök yaprak gösterimi aşağıda verilmiştir. Bu gösterimde soru işaretiyle gösterilen yerlere yazılması gereken değerler belirleniyor. Buna göre son durumda belirlenen bu değerlerin oluşturduğu veri seti aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Ya burada sanki bir bulmaca gibi aslında. Neden? Mesela kök kısmı birler basamağı dışındaki kısım, yaprak kısmı birler basamağındaki kısım. Eğer birler basamağı dışında bir şey yoksa o zaman kök kısmına 0 yazıyoruz. Şimdi 3, 5, 6 mesela bak, tamam mı? 3, 5, 6 ele bunları. Harika. Sonra kök kısmı 1, yaprak kısmına baktığımda 1, 4, soru işareti 6. Demek ki 11 var, 14 var. Bak 11, 14, sonra 16. He, şimdi bak bunları eledikten sonra hala 16, 16 var. Demek ki şu soru işaretleri ne olması gerekiyor? 6, 6 olması gerekiyor. Bak burada iki tane 6 olması gerekiyor. Tamam. Sonra üçlüye geldim. 37, 39'u eleyeyim bak. 37, 39'u elediğimde ne kalıyor? 32. O zaman burada ne var? 2 var. Tamam, bu soru işareti de 2. Daha sonra altılıya geldim ama altılıdan önce bir şey var. Dörtlü bir şey var. O ne? 40. Çünkü bak 0, 0 kısmı var. Görüyorum. Kök kısmı yok. O zaman buraya 4 gelmeli. Harika. Devam ediyorum. Altılıya geldim. 64. Evet bak 64 var. Sonra 67. O yok. O zaman bu soru işaretine ne gelmesi gerekiyor? 7 gelmesi gerekiyor. Tamam, soru işaretlerini bulduk. O zaman nasıl olacak bu veri seti? Yazalım küçükten büyüğe. 2, 4, 6, 6, 7. Nerede var bu? 2, 4, 6, 6, 7. B seçeneğinde var. Doğru cevap B'dir. Bir dersimizin daha burada sonuna geldik. Bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.